Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven gireceğim. Fakat bir şeyle fark ettim. Bir tane YouTuber var. Onun Roblox ismi bu ama Nil 600 Nil 617 yazınca çıkıyordu galiba. Ama böyle geçiyor. Ve bu şu an Brookhaven'da ben de ondan giriyorum. Girdim. <coughs> Biraz hastayım. Sesim kötüyse özür dilerim. Benim bütün Roblox Türkçe'ye döndü. Bakın. Eyvah! Yanlışlıkla şeyden çıktım değil. Bak resmen bakmayın. Özel. Ben neyse. Bunu da değil. <laughs> Şibabu, şibabu, bir şibabu. Şimdi katılıyor diyor. Ama bunlar değil. Allah bismillah. Hey 40 oluyor. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu ne? Allah Allah. Allah Allah ya. Bu ne? Lan. Bu niye gitmiyor? Çatı altında bak gider. <coughs> Yeni nakliye oyun seti forklift aracı. Neyse. Benim tipim. Karakterim çok güzel. Boyumu uzatacağım. Şimdi ablamın yanına gidelim. Ha, en uzun yapmışım o boyumu. Niye çıkmıyor lan? Heh, çabuk arıyorum. Ne? Aha Mia. Eminim bu. Belki değil. Ama o diye düşünüyorum. Bak ben nereden bildim? Bakayım. Aa, bu Mia değilmiş. İyice. Çete bakacağım. Premium Mia'cım şu an. Tam bir yerlerde arayacağım. Neyse gerek yok ama. Gerek yok be. Bunu da değil. <laughs> Neyse. Bugün herkesi trolleyeceğim. <coughs> Ve kasaları patlatacağım. Yani ilk başta bu <laughs> YouTube ile ilgilendim ama pek de onda değildi. <laughs> Şimdi gidiyorum. Hırsız kombini giymedim bilerek. Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Pis pis pis. Hadi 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 hadi. Hadi gidiyorum ben. Ben biraz hırsız kılığına mı girseydim lan? <coughs> Bir dakika. Hırsız... Eyvah. <laughs> Hırsız kılığına gireceğim. Şunu kapatacağım. Lan. Arkadaşlar ve karakterim hazır. Şimdi sivit. <laughs> Bunu giydim gidiyorum. Yürüyüş de yakıştı. Ben neyle gittim oraya? Tabii uyanıklık yapacağım. Kartı çalacağım. Başka ne yapacağım? Başkalarının evine soyacağım ama. Hiç kimsenin haberi yok. <laughs> Şimdi koyacağım bunu. Lan! Koyul. <coughs> Ha. Lan! Lan. Bak ne oldu? <laughs> Biri gelmeden çabuk şunu patlat. Lan bunu niye buraya koyuyor? Şunu çaldım vallahi gidiyorum. Çıkarne. Ay! Eyvah. Neyse artık bulamazlar. Ve o sırada beni bulurlarmış. Ben hangi yerden gidiyorum? Neyse bir yere gidiyorum işte. Çarpa çarpa. Havuzdan mı çıkayım? Ay çıkacağım yine. <coughs> Hiç belli olmadan gizlice. Bu para kapatayım. Vış vış vış. Lan. Aa sabah. <laughs> Aa bacon girdi oyuna. Ne yapıyorsun lan? Bacon. Telefonla mı oynuyorsun bacon? Neyse. Şimdi gasalı ev arıyor. Şunun evine gireyim. Lan. Lan. Neredeyim ben? Ha.
Bir dakika. Kilidi açık mı? Zorlayayım bir. Kapatmış. Demek ki mal değil. Nedense aklımda öğretmenin sesi yankılanıyor. Bir dakika, bir işim var. Hemen gidip geliyorum. <coughs> Evet, geri geldim. Lan. Heh. Lan. Ben şunu şöyle yapayım. Lan ben neredeyim? Şunu yine güzelce koyacağım. Geri vazgeçtim. Dur, bir şey yapacağım. Bu evi soymak için balkonuna atlayacağım. Balkondan gireceğim. <laughs> Balkondan nasıl gireceğim? Ne? Ha? Kız evi almamış. Ben bir saat boşuna uğraştım. Lan bu YouTuber mı? Sen nesin? YouTuber mısın ablam? Ha, değilmiş lan. Dur lan şu velede gidelim. Ne oldu? Tamam ya. Bir şey yazacağım da yazamam. Patlatacak kasa arıyorum. Dur bir dakika. Neyse. <coughs> Hı? He lan ben bu şey var oğlum. Burası soyulmaz. Burası soyulur. Ben bunun kasasını bilmiyorum ki. Bunu biliyorum. Kilitlemiş. Bacım bir kere de kilitleme şunu. Şu neredeyim? He. Hayal görmüşüm. Bir dakika. Video duruk mu? Ha, değilmiş.
Lan. Eşek senin ağzına fırımı yapayım. <laughs> Sümbüllü bağlar. Ama niye? Şey. Ben neredeyim? <laughs> Şunu bir düz. Aha da buldum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hop. Niye zıplayamadı bu? Heh. <laughs> Şeytanlık. Piu piu. Bi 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 bi. Açık bu. Şunun tepesine. Aha bahçesine gideceğim. Bahçesinden eve sızacağım. <laughs> Niye açılmıyor bu? Merdiven koyarım. Merdiven koyarak oraya çıkabilirdin diyeceksin de. İstemedim. <laughs> Canım istemiyor. Şimdi zıpla. <laughs> Turun bahçesine sızdırdım. <coughs> Buradan gireceğim şimdi evine. Çok gereksiz bir şey yaptım, ben farkındayım. Buradan sızdıracağım. Lan. Ya. <laughs> Girdim. Bu oyun kasası neredeydi lan? <coughs> Elleri ve kasayı patlatmaya geldim. Neyse. Lan evin sahibi nerede? Anne blue. Niyah niyah niyah. Bomba. Kaya bizde, şöhret bizde, dolar bizde, euro bizde. Ne? Güvenlik beni tespit etti. E ne olacak? Hı? Fırlat fırlat can çıksın. Can çıksın. <coughs> Ne yapacak bakalım? Vay şerefsiz. <laughs> <coughs> Eyvah. Yürü git lan. Yürü git. Ben orada kasana patlattım. Neyse farklı yere gidiyorum. Bir dakika lan, o neydi? <coughs> Bunun kasası. Brawl mıymış? Yeah. Oh shit. Ha tamam. Abi ben ister kasanızı soymak. Dur ya da arka bahçeden sızdıracağım. Anladı galiba. Sızdırmak çok kolay. Oo. Ve Miyacımın evidir o sırada. YouTuber'ın evine denk geldim. Neyse şu kasaya gideyim de patlatayım. Nyah nyah nyah. Çok pahalı ama Roblox Premium var. Pokemon Premium var. Ne yapacaksın lan? Hayır zıpla. Ne yapacaksın? Dışarı atacak. Lan. Mani nerede? Kasayı arıyor. Oh. Lan ne ara anladın ya? Neyse. Hiçbir şey yapamadım ama görüşürüz. O kadar çok uğraştım ama <coughs> hiçbir şey yapamadım. Neyse. Dondu. Bir dakika lan, o neydi? Bir pizza güzel pizza ne? Bu oyun. <coughs>